Tekzen, Tekzen, burası benim evim.
Değerli izleyenler, yatırım zamanına hoş geldiniz. İstanbul'un nüfus yoğunluğu en fazla olan ilçelerinden Bayrampaşa'dayız bu hafta. Kalabalık nüfusu, merkezi yerleşimi ve gelişen yatırım imkanlarıyla bu hafta ekranınızda Bayrampaşa var.
Sevgili Yatırım Zamanı izleyicileri, bu haftada sizleri sektörün duayen isimleriyle buluşturmak için programımız başlıyor.
Bayrampaşa bin dokuz yüz yetmişlere kadar çok farklı bir görünüme sahip olan, gelenlerin istedikleri kadar üzüm yedikleri meşhur numune bağlarının bulunduğu ilçe olarak anılır. bin dokuz yüz yetmiş sonrası ilçenin görünümü değişmiş, hem göç hem de kentleşmeyle tarım ekonomisi yerini sanayi ve ticarete bırakmıştır. Bugün İstanbul sanayinde kilit noktalardan biri olan Bayrampaşa, kentsel dönüşümle birlikte bambaşka bir çehreye kavuşacak. Bayrampaşa Belediyesi bu değişen ve dönüşen yapı içerisinde vatandaşların huzurlu ve kaliteli bir yaşam sürmeleri için çaba sarf ediyor. Belediye Başkanı Atila Aydıner bu dönüşümün mimarlarından biri. Atila Aydıner, eczacı olmasının yanı sıra belediyecilik, şehir planlaması, yöneticilik gibi konularda da eğitim almış tecrübeli bir siyasetçi. bin dokuz yüz elli sekiz yılından beri Bayrampaşa'da ikamet etmekte olan Aydıner, ilçeyi o kadar iyi tanıyor ki hem kültürel hem sosyal hem de ekonomik ihtiyaçları başarılı bir şekilde öngörebiliyor ve bunu projelerine yansıtıyor. Bunun içindir ki bu projeler halkın ihtiyaçlarıyla birebir örtüşüyor.
Sevgili Yatırım Zamanı izleyicileri, bu hafta yatırım potansiyeli yüksek olan bölgelerimizden Bayrampaşa'da Bayrampaşa Belediye Başkanımız Sayın Atila Aydıner'le beraberiz. Efendim hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk efendim, hoş bulduk.
Efendim İstanbul gelişiyor ve değişiyor. Bayrampaşa'da Bayrampaşa'da buna ayak uyduruyor ve şu anda bir yıkımın önündeyiz.
Evet.
Bayrampaşa efendim nereye gidiyor? Vizyonu nedir?
Bayrampaşa'nın vizyonu iki bin yirmi üç hedefleri doğrultusunda emin adımlarla devam ediyor. Bayrampaşa şu anda E beş E altı akslarının ortasında, metronun tamamen merkezinde, bütün ulaşım akslarının göbeğinde olan bir ilçe. Dolayısıyla bir cazibe merkezi olmaya e, yüz tutmuş olan bir ilçe. Biz de burada Bayrampaşa Belediyesi olarak Bayrampaşa'yı geleceğe taşımak üzere yeni yeni projeler, projeler yapıyoruz. Bu projelerin içerisinde en önemlileri de özellikle parklarımızın altlarının tamamını otopark yapıyoruz. Çünkü otoparka korkunç derecede ihtiyacımız var. Ayrıca parklarımızı da büyütüyoruz. Bugün burada şu anda arkada gördüğünüz ve yıkımını gerçekleştirdiğimiz ortalama beş yüz metrekarelik parkımızı yanında bulunan sekiz tane binayı da yıkarak toplamda bin beş yüz metrekareye alıp altını üç kat otopark ve üzerini de parkı da üç misli arttırarak toplamda bin beş yüz metrekarelik bir yeşil alanla halkımıza rahatça oturup sohbet edebilecekleri mekan hazırlıyoruz.
Burası çok önemli. Şimdi burada bir kentsel dönüşüm yapılıyor fakat siz konut yapmıyorsunuz.
Konut yeşil alan yapıyoruz.
Üstüne yeşil alan yapıyorsunuz. Şehirlerin ihtiyacı olan yeşil alanı yapıyorsunuz.
Yeşil alan yapıyoruz.
Diğer projeleriniz de bu şekilde mi ilerleyecek?
Evet. Bütün projelerimiz hep böyle olacak. Parklarımızı daha çok genişleteceğiz. Çünkü çok yeşil alanlara ihtiyacımız var. Sportif faaliyetlere ihtiyacımız var. Çocuklarımızın geleceği bizim için çok çok önemli. Ülkemiz için de önemli. Çünkü bu evlatlarımıza biz yarınımızı emanet edeceğiz. O nedenle de burada arkamda gördüğünüz şu anda yıkımını gerçekleştirdiğimiz bu mekana da Altın Tepsi Spor Kulübümüze de güzel bir mekan yapacağız. O mekanda da gençlerimize burada sportif aktivitelerini devamlı bir şekilde gerçekleştirecekler. Zaten burada binaları da vardı. Kendileriyle anlaştık. Binalarını da yıktık. Onlara daha minyatür, daha güzel, daha modern bir bina yaparak depreme dayanıklı bir konutu kendilerine armağan edeceğiz. Ve bu parkı da bin beş yüz metrekareye çıkarmamızın ana nedeni de buraya artık ailelerin, bayanların, hanımefendilerin aileleriyle, çocuklarıyla beraber gelmelerini temin edeceğiz. Artık burası bir aile parkı olacak. O nedenle bu park bizim için çok çok önemli. Burada bir de trafik korkunç derecede çok sıkışık. Çok büyük sirkülasyon var burada. Bu nedenle biz bu proje realizasyon haline gelinceye dek de üstünü de otopark olarak kullandıracağız. Proje başladıktan sonra da altını da rahatça burada altın tepsili vatandaşımız rahatça gelip burada e, arabalarını park edecekler.
Şimdi başkanım samimi konuşmak istiyorum. İlk geldiğimde küçük bir alan zannetmiştim ama yukarı çıktığımızda gayet büyük bir alanı dönüştürüyorsunuz.
Evet.
Tabii biz bunu gördükçe de hani yatırım açısından bir heyecanlanıyoruz.
O. Evet.
Şimdi ilerleyen dönemlerde tabii Bayrampaşa'da fiyatlar artıyor devamlı. Konut, konut fiyatları artıyor. Çünkü niye yatırımlar yapılıyor şu anda? Sadece konut da değil, dediğiniz gibi yeşil alan, sosyal faaliyetler olsun. Siz ne öngörüyorsunuz?
Şimdi biz kentsel dönüşümü Bayrampaşa'da başlattık.
Hem sanayide başlattık hem konutta başlattık. Özellikle Vatan Mahallemizde kentsel dönüşüm adı altındaki o projemiz muhteşem bir proje. Biz vatandaştan bedel almadan sadece metrekare bazında kendisine yeni yeni daireler vereceğiz. Yani yüz metrekarede oturan bir vatandaşımız bizden seksen metrekareye yakın değeri nispetinde dairesini alacak.
Tabii.
Yani bugünkü değeri nedir diyelim, örnek yüz bin lira.
yüz bin liradır.
O yüz bin liranın karşılığındaki değeri olan yeni modern dairesini alacak. Bugünkü o yüz bin liralık değerdeki dairesi bittiği zaman o modern dairesi dört yüz bin, üç yüz bin olacak.
dört yüz bin, evet.
Dolayısıyla o aradaki fark da o vatandaşımızın kendi cebinde kalmış olacak. Bununla ilgili planlarımızı, her şeyimizi hazırladık. Biz bu planları hazırlarken de hiçbir emsal artışı, metrekare artışı da istemedik bakanlığımızdan.
Bu çok önemli.
Tabii yine vatandaşımız kendi mahallesinde oturacak. Kendi sokağının belki bir üst sokağında, belki bir alt sokağında oturacak. Ama o mahallede oturacak ve planlarımız Sayın Bakanımızla inşallah planlarımızın onayından sonra da vatandaşımızı çağıracağız ve Vatan Mahallesi'ni akıllı binalarla donatacağız. Altı komple otopark olacak. Yeşili yüzde elli civarında. Şu anda sosyal donatı alanı yeşil de dahil olmak üzere yüzde beş. Bakınız öyle bir mahalleyi seçtik ve yüzde ellisi yeşil alan olan, kalanı da tamamen e, vatandaşın oturabileceği mekanlar ve ticaret olmak üzere modern bir Vatan Mahallesi'nde inşallah Bayrampaşa'yı kazandırıyoruz. Tabii Bayrampaşa cazibe merkezidir. Çünkü orta aks içerisinde olması ve yatırımcının buraya doğru yavaş yavaş gelmesine sebebiyet veriyor. Burada otellerle ilgili müracaatlar var bize. Otel açmak isteyenler var. Biz bir kongre ve fuar merkezi de düşünüyoruz. Projemizde bu da var. Çünkü bu bölgeye oteller geldiği zaman mutlaka kongre ve fuar merkezini de burada oluşturmanız lazım ki otellerin doluluk oranının devam etmesi için.
Tabii.
Bunları da planlıyoruz, programlıyoruz. yirmi üç adette, yirmi üç adette e, otoparkımızı tespitini yaptım Bayrampaşa'da. Bunları İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızla görüşmemde kendilerine sundum. Dedim ki bu parklarımızın çoğu Bayrampaşa Belediyesi'ne ait olan parklar bunlar. Bunların adlarını sizden otopark yapmanızı istirham ediyorum ve üstündeki yeşil alanı da genişletmenizi rica ediyorum dedim. Bunlarla ilgili de projeler yavaş yavaş başlıyor. İnşallah bunlar da yapıldığı takdirde ben iki bin on dokuz yılının sonunda Bayrampaşa'da otopark sıkıntısını asgari derecede biz belli bir hale getireceğimiz kanaatinde bende hasıl oluyor.
Bu kongre merkezini nereye yapacaksınız?
Şimdi kongre merkezi ile ilgili Büyükşehir Belediye Başkanımızla görüşme halindeyiz.
Özellikle biliyorsunuz Bayrampaşa'da hal var.
Evet.
Hal, büyük bir alan. Ortalama üç yüz bin metrekarelik bir alan burası. Büyükşehir Belediye Başkanımızla da görüşmeler yaptık. Tabii bu halin buradan e, önümüzdeki e, zaman limiti içerisinde kalkma ihtimali kuvvetle muhtemel. Orası uygun bir arazi. Üzerinin yeşil olma ihtimali de olabilir. Kadir Başkanımızın da tabii kafasında anladığım kadarıyla oranın yeşil bir alan olmasını e, düşünüyor. Altını bir kongre ve fuar merkezi olabilir. Çok uygun bir yer orası. Çünkü E beş E altı aksarına yakın bir yer.
Hemen yanında.
Ee, onun dışında bildiğiniz gibi e, Çevik Kuvvet bizde.
Hı hı.
Çevik Kuvvet de e, kırk dönümlük bir arazi üzerine oturmuş. Artık sığmıyor oraya. Çevik Kuvvet de oradan taşınacak. Orasını da bir kültür merkezi inşallah düşünüyoruz. Hayalimizde tasarladığımız, bunu Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve Sayın Cumhurbaşkanımıza sunduğumuz bir proje. Kültür merkezi olmalı. Çünkü hem sit alanı hem tarihi bir doku. Öyle bir projemiz e, aklımızda. Ve bunun dışında da biliyorsunuz e, Mega Center gibi özellikle büyük bir alanımız var.
Evet, çok büyük bir alan var orada.
Ve böylece Bayrampaşa'ya baktığınızda otogarıyla, Mega Center'ıyla, işte haliyle e, çok önemli bir aktivitesi olan, cazibe merkezi haline gelmiş olan bir Bayrampaşa'dan söz ediyoruz. Mesela e, bir üniversite Bayrampaşa'ya geldi.
Evet.
Niye geldi? Çünkü metro durağı hemen üniversitenin arkasında. Çünkü evlatlarımız da artık uzak yerlere gitmek istemiyorlar.
Tabii.
Kampüsler uzak oluyor. Saatlerce servislerde perişan oluyorlar. O nedenle üniversite açısından da cazibe merkezi, hastaneler açısından cazibe merkezi. Şu anda üç tane özel hastane. Bir tanesi bitti. İkinci hastane yakında açılıyor iki ay içerisinde. Büyük bir özel hastane. Yine üçüncü bir hastane ile ilgili olarak da bir vakıf yerimiz var. İnşallah orası da e, üçüncü bir hastane olacak. Yeni bir İmam Hatip Lisesi yapıyoruz. Ee, Anadolu İmam Hatip Lisesi. İsmi de çok güzel. Aliye İzzet Begoviç İmam Hatip Lisesi.
Evet.
İnşallah o da ikinci yarıda e, evlatlarımızı oraya taşıyarak eğitim öğrenime inşallah onları devam ettireceğiz.
İnşallah. Bu herkesin merak ettiği tabii Esenler Otogarı olarak biliyorlar ama aslında Bayrampaşa Otogarı o. Otogar kalkacak mı?
Otogar yap işlet devret modeliyle İstanbul Büyükşehir Belediye'miz tarafından e, ihale edilmiş olan bir proje. Şu anda yedi buçuk yılları kaldı. yedi buçuk yıl sonra da orayı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne devredecekler. O zamanki Büyükşehir Belediye Başkanımızın tasarrufunda olan bir projedir. Ama orası tabii çok merkezi bir yer. Orada yeşil olmalı, yeşil olmalı, güzel bir yer.
Evet.
E beş E altı aksarının tam ortasında. Hemen oradan her yere gidebiliyorsunuz. İnşallah o önümüzdeki dönemdeki e, Büyükşehir Belediye Başkanımızla oturup konuşabileceğimiz bir proje olacak. Ama Bayrampaşa'ya yakışan bir projeyi orada inşallah görmek istiyoruz.
İlerleyen dönemlerde Bayrampaşa'da e, lüks konutlar yapılır tahminim. Yani TOKİ'nin gelmesi mi yoksa lüks konutların gelmesi mi sizce Bayrampaşa'nın cenahı için uygundur?
Şimdi bizde Site mantığında dört tane site var bizde. Bunlar işte alışveriş merkezi var bir tane biliyorsunuz. Avrupa'nın en büyük alışveriş merkezi. Onun yanında iki tane site. Bir tane yine bu İsmet Paşa Mahallesi'nde bir e, site var. Bir tane site Altın Tepsi'nin bunun alt kısmında siteler var. Benim gönlüm, benim gönlüm buraya pahalı konutların gelmesi değil. Benim orta sınıf esnafımın, orta sınıf halkımın rahatça alabileceği, küçük küçük kredilerle belki de alabileceği konutların yapılmasını ben Bayrampaşa'mda istiyorum. Çünkü bizim Bayrampaşa'mızda bir medeniyet değerlerimiz var.
Evet.
Bayrampaşa bin dokuz yüz on ikiden sonra özellikle e, Balkanlardan göç eden hemşerilerimizin de yoğun olarak konuşlandığı bir ilçe. Bunlar kıt kanaat tırnaklarıyla kazıyarak evlerini yapmış olan bir topluluk var bizde. E, bu topluluğun nüfusun artmasıyla ki ortalama iki yüz seksen altı binin üzerinde bir nüfusumuz var bizim. Günlük nüfusumuz sekiz yüz dokuz yüz bini buluyor. E, bu nüfus özellikle çok pahalı konutlar değil, orta basatta konutlar bizden talep ediyorlar. Benim hayalim tabii, benim gönlüm TOKİ'nin de buralara gelip ucuz konutlar yaparak benim e, dar gelirli esnafıma, dar gelirli vatandaşıma da konutlar yapması benim idealimdir. Ama rezerv alanımız yok. Derdim bu. Bayrampaşa'da rezerv alanına ihtiyacım var. İsterim ki TOKİ'nin elinde araziler varsa, ki askeriyeden boşalan bir sürü araziler olacak. Bayrampaşa'ya da bu arazilerden tahsis edilmesini ben burada huzurlarınızda, ekranlarınız vasıtasıyla da kendilerinden ve özellikle de dünya lideri sevgili Cumhurbaşkanımızdan ve Başbakanımızdan özellikle istirham ediyorum. TOKİ'miz gelsin. O arazilerin bir kısmını, ki Bayrampaşa'da sınır bunlar, bu arazi. Oradan bize arazi tahsisatı yapsınlar ve böylece bu rezerv alanında biz kentsel dönüşümü çok daha rahat ve çok daha hızlı bir şekilde yaparız. Ve böylece Bayrampaşa değişim ve dönüşüme uğrar ve dar gelirli benim vatandaşım da oradan ucuz konut alma imkanına da kavuşurlar.
Bayrampaşa'da vatandaşlar ilçeleri hakkında ne düşünüyorlar?
Yani genelde emlak, ev. Onun dışında pek bir yatırım yapılmıyor. Yani ne dolar ne altın çok da şu an güvenilmiyor. En iyi yatırım emlak. Yani böyle genelde şey, nasıl diyeyim, TOKİ ya da Kiptaş gibi şeylerden almaya çalışıyorum. Biraz daha uygun olarak görüyorum o yüzden. Kesinlikle ulaşım. Evet, normalde belki ucuz bulunabilir ama çok ücra bir yerdedir. Ulaşım olmadıktan sonra da bir anlamı yok ya da o başka bir şekilde yatırım yapıyorsun o zaman da. Orada bekliyor ev. Evet, zaman alıyor onun ulaşımı falan. Ama şimdi tabii ki ulaşıma bakılacak. Bayrampaşa'ya yatırım yapılması güzel bir şey olur. Kentsel dönüşüm açısından çok iyi olur. İhtiyacı var çünkü buranın şu an. Ee, aslında Bayrampaşa lokasyon olarak çok güzel bir yer. Tekstilin kalbi, göbeği. Ee, belki yeni yeni anlaşıldı.
O yüzden güzel bir yatırım yeri olabilir kesinlikle. Tabii artık yani eskiden yüz milyara belki bir ev alabiliyorduk ama şu an iki oda bir salon iki yüz elliden aşağı değil. O da normal bir yerde alabiliyorsunuz.
Tabii ki ilk tercihimiz bölge e, önemli. E, o bölgedeki e, belediye hizmetlerine bakılıyor. İşte yeşil alan bakılıyor. Trafik gürültüsü, yani ev olarak e, alınan evlerde genelde buna çok dikkat ederiz yani. Tabii satın alınırken kaliteli bina, firmanın önemli olması ve kaliteli bir binanın e, depreme dayanıklı. Çünkü ben e, Düzce depreminde iki tane, bir yeğenim iki tane kızıyla beraber rahmetli oldular. Bunu yaşamış bir insan olarak e, çok dikkat ediyorum bu tür şeylere ve müteahhit çevremdeki bazı arkadaşlara da onu diyorum. İnsan bütün paralardan ve bütün binalardan bir insan hepsinden değerlidir. Ona göre inşa edin. Bir gün onun altında siz kalabileceğinizi düşünerek inşa edin. Ben olsaydım ne yapardım o depremin altında kalan insan ben olsaydım? Her müteahhit bunu düşünmeli. Her maden ocağı işleten bunu düşünmeli. Ben işçi olsaydım burada nasıl bir ortam isterdim? Yani empati yaparak iş adamları merhamet ve insaf olması lazım. Buna çok dikkat etmeleri gerekiyor. Valla e, bence çok e, yani büyük projeler, yani eskiden tek bina tek bina, yani bunları artık bırakılması lazım. E, çünkü şehri çirkinleştiriyor bu. E, yani bu Bayrampaşa'da oturan insanlar çatılarında havuzu olan, yazın güneşlenebilen, havuzuna girebilen, hatta çatılarda işte bin, iki bin, üç bin insanın yaşayabildiği bir siteler halinde modern rezidanslar yapılabilir. Yani burası çok güzel bir bölge. Ee, ama bu bölgede maalesef e, kaliteli, çok lüks ve kaliteli bina yapılamıyor maalesef. Bu konu hakkında şöyle, e, tabii bütün merkezi çok yakın bir bölge. Yani Bayrampaşa aslında e, yakınlık derecesi Aksaray'a yakın, Fatih'e yakın, yani çok e, güzel bir noktada. Yani ulaşılabilirliği buradan on beş yirmi dakikada e, havaalanına gidebiliyorsunuz. E, iş sahalarına yakın. Yani her yerden ulaşımı çok sağlam ve uzun zamandır metrosu, e, yani bağlantısı çok sağlam olan, metrobüse çok yakın Bayrampaşa, biliyorsunuz buradan hemen. E, yani ulaşımı çok güzel, daha da güzelleşir inşallah. O açıdan e, belediye hizmetleri de güzel gidiyor bu bölgede.
Valla burada daha da çok değerlenecek, gittikçe yükseliyor. Çünkü e, yani bir bölümü biliyorsunuz iş dünyası, e, yani bayağı bir şirket var burada iş yapan. Tekstilciler var. E, her türlü iş dalı etrafta yatırımları olanlar var. Ev fiyatları evet, yani burası e, yani yükselme şansı en yüksek olanlardan bir tanesi Bayrampaşa diye düşünüyorum.
Esnafa kentsel dönüşüm ve Bayrampaşa'daki projeleri sorduk.
Burası güzel bir bölge, insanları güzel. Yine kentsel dönüşüm tipi daha sağlıklı, daha korumalı, daha kullanışlı, garajından tut her şeyine kadar var. Daha sağlıklı olduğu için öyle imkanım olursa öyle tercih ederdim. Kentsel dönüşüm olursa hem yollar genişler, açılır, daha sağlıklı yeşil alanlar ortaya çıkar. Daha sağlıklı olur bence.
Bayrampaşa'yı tercih etmemin sebepleri, Bayrampaşa'da doğduğum, büyüdüğüm için Bayrampaşa'da bu hizmeti vermek istedim. Ondan dolayı burayı tercih ettim bölgesel olarak. Kentsel dönüşüm şu şekilde, kentsel dönüşümle ilgili portföyümüz arttı, portföyümüz değişti. Tabii daha güzel e, çalışmalarımızı hızlandırdı. Daha güzel bir proje. Yani bu projenin hızlan, hızlanması daha iyi olur yani. Yani kentsel dönüşümde şu şekilde konuşayım. Zaten kendi yatırımım var kentsel dönüşüm üzerinde. Kentsel dönüşüm üzerindeki proje bittiği zaman tabii ki değerlendirmeyi düşünürüm yani. Tabii ki Bayrampaşa İstanbul'un e, bir kere gözdesi bir yer olarak. Tabii ki memnunum. Ulaşım olarak çok kolay, çok rahat olar. Ondan dolayı Bayrampaşa'yı seviyoruz. Halkı keza çok güzel. Yani Bayrampaşa, Bayrampaşalı olmak gibi bir şey yani. Bayrampaşa e, İstanbul'un göbeği olduğu için güzelleşmesi gerekiyordu. Bu biraz geç kalınmış bir proje. Şu an daha güzel oldu. İnsanları da değişiyor. Güzel bir hale geliyor. Bence çok güzel olduğu gibi yani öğreniliyor yani. Müşterilerimden de kendilerinden de bilgi aldığım kadarıyla kentsel dönüşüm burada herkesin işini rahatlatıyor, kolaylaştırıyor. Yaşam olarak da güzel bir kaliteli bir hayat sunuyor. Bence çok güzel bir karar verilmiş.
Biz burada çok eski bir esnafız. Yeni yapılaşmadan dolayı tercih ettik. Zaman içerisinde çok iyi gelişmeler oldu. İşte bugünlere geldik. Şu anda da memnunuz gelişmelerden. Olumlu gidiyor her şey. Evet, e, olumlu bir şekilde gelişme var. Daha iyi işlerimiz, daha iyi de bekliyoruz ileriye dönük. Yatırımımız e, tabii e, şu anda çok belirgin olmasa da ileriki ileriye doğru daha iyi olacağını düşünüyorum. Bayrampaşa bir sanayi bölgesi idi şimdiye kadar. Şimdi e, bu kentsel dönüşümden dolayı daha da gelişecek. E, ulaşım yönünden çok iyi. O yönden hiçbir sıkıntı yok.
İş alanı daha geniş olduğu için, iş potansiyeli yüksek olduğu için. Şimdi ben otuz yıl önce de buradaydım.
Maltepe semtinde plastik sanayi üzerine çalışıyordum. Onu bıraktık. Şimdi tekrar otuz yıl sonra Bayrampaşa'yı tercih ettik. Ulaşımı da rahat. Tek vesayitle gidip geliyoruz.
Burada büyüdüm, bu sokaklarda büyüdüğüm için. Bir de sanayi yakın olduğu için. Sanayi olduğu için burayı tercih ettim. Bence daha daha iyi olacak. Yani en azından depreme dayanıklı olacak. Ee, rahat uyuyabileceğiz geceleri en azından yani. Binalarımız sağlam olacak. En azından sokakta otopark sorunu olmayacak herhalde, öyle düşünüyoruz. E, şey, trafik sorunu olmayacak diye düşünüyoruz. İnşallah hayırlı olur yani. Kentsel dönüşüm daha bence olur yani. Daha e, bizim şeye mahalleye gelmedi ama geldiği zaman bence daha değerli olur daha evimiz, iş yerimiz, şeyimiz diye düşünüyoruz. E, gerçekten bir de şey oteller olmaya başladı. Oteller bölgesi olmaya başladı burası Bayrampaşa. E, tekstilin de etkisi var. Tabii tekstil de e, Bayrampaşa'ya şey getirdi biraz. Hareket getirdi, hareket getirdi.
Tek sen, tek sen, burası benim evim.